Size kredi vermemiz mümkün görünmüyor. Çok üzgünüm.
Hiç mi yolu yok?
Sigortalı bir işiniz yok. Net ve düzenli bir geliriniz yok. Maalesef.
Oğlum çok zor bir durumda. Ona bir şekilde parayı bulmam lazım.
Maalesef yardımcı olamıyoruz.
Peki. Yine de sağ ol.
Abi.
Ha.
Halloldu mevzu. Kartal'ın sigorta borcu yok artık.
İyi. Ben babamın yanına gidiyorum. Tamam. Saat üç buçuk gibi. Ha? Ben de babamın yanından anca çıkmış olurum. Rahat rahat yetişirim tamirhaneye. Aynen aynen. Üç buçuk gibi Kartal'ın tamirhanesinde mal olduğuna dair polise ihbarda bulun. Tamam.
Hayırdır memur bey?
Bu bir baskındır.
Ne baskını ya? Memur bey benim ne işim olur baskınla filan?
Hakkında arama kararı var. İhbar aldık. Arama yapacağız.
Memur bey bakın bir, bir dinleyin, bir yanlış anlaşılma var. Konunun benimle bir ilgisi yok. Hani varsa bir şey çıkarsa filan da benimle alakalı değil.
Amirim, burada bir şey yok.
Amirim temiz. Asıl ihbar. Rahat olabilirsin. İyi günler.
Dün gece ben temizlettim burayı.
İhbar olduğu haberi bana önceden geldi. Kartal, benim derdim senin başını belaya sokmak değil. Tam aksine sana yardımcı olmak. Güven üstüne iş yapalım istiyorum. Sigortaya olan borcun ödendi.
Niye yapıyorsun bunu?
Çünkü sende etrafındaki adamlarda olmayan bir şey var Kartal. Benim sende gördüğümü sen kendinde görmüyorsun. Bak abin görmüş kendinde ama sen görmüyorsun.
Abime zarar vermek için beni yanına mı çekmeye çalışıyorsun?
Bence abin kendini koruyabilir Kartal. O yüzden sen de kendini korumaya bak sadece. Tamam? Ben sadece senin emeklerine karşılık bir güzellik yapmak istedim, o kadar.
Ödeyeceğim bunu. Sana borçlu kalmayacağım.
Sen sadece bana gerçekten güvendiğin gün yanıma gel yeter. Hadi eyvallah.
Alo Ali.
Söyle Kartal.
Ha şu borç işini resmiyete dökelim ya.
Tamam oğlum, para önemli değil.
Yok olmaz öyle şey. Ben sevmem borçlu kalmayı. Gelebilirim şu an. Nasıl yapalım? Neredesin sen?
Kartal, bunu sonra konuşalım mı ya? Hı? Hatta istersen akşam sen bize gel. Olur mu?
Tamam. Kaçta? Tamam. Hı.